Evet efendim, merhabalar. Bugün kısır yapacağım. Önce tenceremi koydum. Evet, tenceremi koydum ocağa. Altını yaktım. Bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Evet, bir çay bardağı sıvı yağımı koydum. Şimdi büyük bir soğanım var, büyük boy. Evet. İnce ince kıydım. Onu ilave edeyim. Evet. Bir adet Charleston biberim var. Bir adet kırmızı biberim var. Elimde bunlar vardı. Bunu ilave edeyim. Çok değişik bir kısır yapacağım. Evet. Evet efendim. Şimdi bunu böyle kavuracağım. Bu biraz yağın içinde kavrulsun. Evet efendim, soğanlarım şu an kavruldu. Şu an domates biberimi koyacağım. Domates salçasını koyacağım. Efendime söyleyeyim, 2 kaşık dolusu. Evet. Şimdi bunu böyle kavurayım beraber. Evet, dediğim gibi çok değişik bir kısır olacak. Evet, böyle bir karıştırayım. Salça kokusunu alsın, aldırayım. Evet. Şu an baharatlarımı koyacağım. Evet. Efendim, hepsini koydum. Kekik, kırmızı toz biber, pul biber, nane, bunları da koyayım, kavurayım. Evet. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave edeyim. Onu şey koyduğumda. Evet, biraz daha bunu kavrulması lazım. Evet efendim. 2 su bardağı ince bulgurum var. Onu ilave edeyim. Evet. Her zamanki gibi bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edeyim. Evet. Onu da ilave ettim. Şimdi şunu böyle bir karıştırayım. Evet.
Şöyle güzel bir karıştırdım. Şimdi sıcak suyumu ilave edeceğim. Evet. 2 su bardağı bir su ilave edeyim. Evet, şimdi bunu dinlenmeye alacağım. Şimdi şunu şu şekil dinlenmeye alacağım. Evet efendim, şimdi bunu dinlenmeye alayım. Çünkü suyum da kaynamıştı. Şimdi bu dinlensin. Öbür malzemelerine. Evet efendim, şunu dinlemeye almıştım. Şimdi geniş bir kaba boşaltacağım. Gayet güzel olmuş. Evet, kısırlık bulgurum bayağı güzel suyunu çekmiş. Tam kıvamına da gelmiş. Evet. Evet. Şimdi burada malzemelerimi ilave edeceğim. Yarım adet kıvırcığım var. Yarım demet maydanozum var. Evet, ilave ediyorum. Evet. Şu şekil ilave edeyim ben. Evet. 1,5 limon suyum var. Limon sıktım. 1,5 limon sıktım ben buraya. İsteyen 2 tane de sıkabilir. Ben 1,5 sıktım. Evet. Bunu kaşıkla güzelce karıştırayım ben. İsteyen malzeme konusunda zenginleştirebilir. Evet, ben de bu kadar olduğu için bu kadar malzemem vardı. Bununla güzel bir kısır elde edebilirim. <clears throat> Elde edebilirim dedim. Evet, çok güzel bir kısır oldu. Gayet güzel. Tane tane. Evet. Evet.
Şuna birazcık da zeytinyağı ilave edeyim. Zeytinyağım da bitti. Yeter. Şimdi servis tabağıma alacağım ben. Bakalım. Evet efendim. Güzel bir servis tabağıma alayım ben. Evet efendim, şu an servis tabağıma alıyorum. Evet efendim, şu an servis tabağıma aldım. İki tane de limon koyayım. Limonsuz olabilir. Evet. Afiyet olsun.